Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karavan fuarına geldik. Sizle birlikte Mercedes'in e, karavanını göstereceğim. Hadi gelin şimdi. Şöyle kaldırabilirim böyle. Şöyle kalkmam.
Çok da dokunma. Evet. Güzel. Yok yok.
Sonra burada ışığımız var ama şu an çalıştı. Kolumuz var. Ee, böyle bunlar ters yapıyor gördüğünüz gibi. Bir tane örnek.
Gel içeri. Tavana bakalım.
Evet. Gelin arkadaşlar şöyle buraya.
Bak bak bak.
Gelin. Bakın sonra burada bir yatağımız var gördüğünüz gibi.
Çok şık. Evet.
Evet. Sonra arka tarafa geçelim arkadaşlar. Evet, sonra burada böyle bir oturma alanımız var. Gördüğünüz gibi. Bu bagaj kapanıyor mu? Kapanıyor. Bagajda oturabilirsiniz. Hatta burayı yatak bile yapabilirsiniz. Yatak yapabiliyor yapamıyoruz ama oturma imkanımız var arkadaşlar.
Gel.
Evet.
Diğerine geçelim.
Öbürüne geçelim.
Şu büyük olan çok güzel bak.
Gördüğünüz gibi böyle ocaklar böyle açılıyor. Ocağı kapatmışlar. Çok mantıklı. Sonra böyle burada lavabosu var. Çok güzel bir tasarım. Dolapları özellikle arkadaşlar gelin. Gelin arkadaşlar, özellikle dolapları şöyle çok güzel detayı var. Evet, sonra burada aşırı güzel bir yatağı var. Tam da bagaj kapanıyor. Kimse görmüyor sizi.
Evet.
Sonra burada masa var. Aksesuarlar çok güzel detaylar arkadaşlar. Sonra böyle burada bir şey yapmış. Var.
Gel.
Gördüğünüz gibi çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi burada fiyatı almak isteyenler budur. Orada bir yer yazıyor. Bu da fiyatınki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle gösterdiğim gibi. Şurada bir görmemiz var. Baba gel. Baba gel, bir de bir tane engelli için göster. Arkadaşlar burada engelli bir yer. Burada bir koltuk var. Gördüğünüz gibi şöyle gelin. Koltuk var. Burada bir tane engelli olduğu için engelli sandalyesi var. Gördüğünüz gibi. Evet. Sonra böyle dediğim gibi buradan isterseniz çıkartabiliriz. Sonra başka yine başka nereye?
Şunu geçelim.
Buna gelelim.
Buna bakmadık.
Arkadaşlar burada bir yatak var. Ee, tenis var. İsterseniz bunu keyif yapabilirsiniz.
Gel.
Sonra
Bu da çok güzelmiş bak.
burası çok güzel özellikle.
Oo, üst kata bak, çıkma yeri de var Nil.
Aa, çıkayım mı?
Çık bakalım birkaç basamak.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yatak var. Baba sen ver, ben göstereyim. Şöyle bir yatak var gördüğünüz gibi. Çok güzel, burada da merdiven, ışık, aşırı detaylı.
Yavaş yavaş in. Çok güzel. Devam et.
Evet, yine o dediğim gibi detaylar böyle çok güzel. Yine lavabosu.
Şu kapıya, şu, şurada ne var?
Ocağı böyle kapatmışlar.
Güzel. Şu, şu kapıya bakar mısın iç, iç kısma?
Evet, evet arkadaşlar.
Yok öyle değil, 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 değil. Sürgülü, evet.
Şöyle burada açıyoruz. Banyo aydınlatmamız. Sonra bir daha banyo aydınlatmamız.
Çok güzel.
İki tane banyo. Bu azıcık.
Yer ahşap çok güzel.
Bu bitiyor. Burada çok güzeli. Sonra burada fırınımız var.
Fırını. Evet, açma. Hayır, hayır, gel.
Açmıyoruz tabii ki. Alanlar açacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine dolap detayları aşırı iyi.
Çok güzel. Bak camlara da şey yapmışlar Nil.
Camlara bakın böyle sineklik yapmışlar. Sineklik.
Sineklik değil, güneşten. Hayır hayır, dokunma.
Açabiliyor, olabiliyor.
Dokunma bir tane.
Şu olabiliyor gördüğünüz gibi.
Dokunma. Evet, güzel.
Evet, şimdi
Hadi gel.
arkadaşlar şimdi hangi tarafı gösterelim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi karavan fuarına geldik. Eğer gelmek isteyenler için bir dahaki cumartesi de vardır yirmi iki Aralık'ta. O bugün on dört Aralık, on iki kaç Aralık? on dört Aralık arkadaşlar bugün. Ee, on dört Aralık arkadaşlar. Ee, yirmi iki Aralık'ta da vardır. Gelenler gelsin yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört, on dört Aralık iki bin yirmi dört, on dört Aralık geçti ama yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört gelmenizi tavsiye ederim. Beğeni